şey olmuş şimdi onunla ilgili konuşacağım arkadaşlar yayının başında konuşayım bu konuları da bir daha açmayalım yani normalde ben böyle ee, dramadır kavgadır dövüştür o onu ne demiştir bu buna ne yapmıştır ay bu kötüdür kakadır konularla hiçbir zaman karşınıza gelmedim yıllardır biliyorsunuz beni hani eğlenceli içerikler üretmeye çalışıyoruz ekiple beraber oyunlar oynayıp şimdi bugün bir konu hakkında açıklama yapacağım çünkü kırmızı çizgimi çok açtılar. Yani çok kızgın ve sinirli olduğum bir durum. Yani nasıl anlatsam size. Yani beni pür dikkat, beyninizi açarak dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Bunu çünkü anlatmak zorundayım. Dediğim gibi yıllardır hiç böyle şeyler yapan bir insan değilim. Ama benim yani canımdan çok sevdiğim, uğruna canım vereceğim direkt böyle bir saniye bile düşünmeden çünkü hep hani kardeşim yok diyordum ee, ve Allah bir tane kardeş verdi yani bir şekilde benim şu an kendi çocuğummuş gibi bir tane kardeşim var. Onu da onu zaten katmaları sıkıntı onu da katarak gene bir e, bir yazı gördüm geçen gün ee, yani drama yazısı işte mizahi paylaşım dalga geçme aşağılama iftira atma ne derseniz buna öyle bir yazı gördüm yani söyleme dilim varmıyor. Çok sinirleniyorum aslında. Bunu ama yani bunu anlatmak zorundayım size. Çünkü ben de zan altında kaldım. Melih de üzüldü. Ailesi de çok üzüldü. Bunu açıklayacağım size. Umarım çözülür bu açıklamanın sonunda da bu problem. Yani bir şeyler yazmışlar böyle. Orada iddia edilen şey şu. Ben Melih'le sözleşme imzalamışım. Melih'in gelirlerinden para bak bunu söyleyemiyorum bile yani yani yediremiyorum. Siz biliyorsunuz benim Melih olan ilişkimi de para alıyormuşum diye böyle bir gene bir iftira hani 5 yıldır alıştık zaten değil mi hep beraber? İşte itibarsızlaştırmaya çalışmalar, dalga geçmeler, iftira atmalar. Ama bu seviyeye nasıl çıktı bu iş ben bunu bilmiyorum yani. Hepsine hayret ediyordum zaten de. Yani mesneti, dayanağı, kanıtı hiçbir şey olmayan bu laf nasıl söylendi? Kanım donuyor, çok canım sıkılıyor. Benim canım sıkılsın. ben 31 yaşında adamım. Hani olgunum. Alıştım diyelim. Twitch böyle piyasa diyelim. Ama yani Melih'i üzecek hiçbir şey kimseye yaptırtmam. Onu söyleyeyim. O çocuğun üzerinden prim elde ettirtmem. Onu Twitch dramalarına sokturtmam. Çok netim bak bu konuda. Yani Melih'e böyle bir ee, laf atılmış. Benim Melih'le ilişkim bu şekildeymiş gibi ama bunu en iyi siz biliyorsunuz. Yani benim Melih'e ne gözle baktığımı. Ee, çok canım sıkıldı. Çok canımız sıkıldı. Evce. Melih'in ailesi tarafında da öyle. O yüzden bunu açıklayacağım size. Umarım bir daha da böyle şeyler hiç yaşanmaz. Yani biz oyun sektöründeyiz. Oyun sektöründe rekabet serbesttir. Eleştiri sınırını aşmadan eleştiri yapmak da serbesttir ama. Bunları çok iyi anlıyorum. Beni sevmeyebilirler, İçeriklerimi de beğenmeyebilirler. Onu da çok iyi anlıyorum ama yani aklımda almadığı şey elinde hiçbir kanıt olmadan böyle bir şey söyleyebiliyor olmaları. Yani bunu da kendime hakim olamıyorum. Kusura bakmayın yani. Melih'le ben bir kağıt imzalamışım. Melih'in gelirlerinden para alıyormuşum dendi bana bizim yapımıza. Bu böyle mizahi şaka adı altında yapıldı. Ben bunu çok yanlış buluyorum. Çok yanlış. Çok yanlış buluyorum. Yani 13 yaşındaki bir çocuk anlamaz bizim kavgalarımızdan, dövüşlerimizden. Onu niye katıyorsunuz oraya? Yapmayın bunu. Diye güzelce bir kere e, rica ediyorum sizden. Yani o küçük kardeşim benim. Karıştırmayın bu işlere. Yani çok efendi bir çocuk o bir kere ya. Efendiliğinden hiç taviz vermedi. Kimseye karşı bir ukalalık bile yapmadı. Laf atmadı. Oyununu oynuyor sadece bizle beraber gelip. İşte çocuğa bilgisayar topladın. Videosunu çektin ünlü oldun <laughs> diyorlar. Ben yüzlerce çocuğa seve seve içimden gele gele bilgisayar verdim. Hiçbir önemi yok. Bunların lafını da hiç etmedim. Etmeyeceğim de. Ama bu hale getiriyorsunuz işi. Melih'le niye video çektiğimi de açıkladım aslında o videoda. Melih'in hayali yayıncı olmak. Çok iyi bir oyuncu çünkü o ve yayıncı olmak istiyor. Ve ben bu kardeşimin bu isteğini elimden geleni yapacağım. Ömür boyu yaşadığım sürece arkasındayım. Onu destekleyeceğim. Evce destekleyeceğiz. Hep beraber. Ben Melih benim yayınıma da gelecek. Buna hiç kimse karışamaz. Ben Melih'in yayınlarına da gideceğim. Aramızda hiçbir ticari bir hiçbir bağ yok. Yani çok çok kötüleştirmek o olayı anladın mı? Biz çok masum seviyoruz birbirimizi. Herkes Melih'e bayılıyor. Milyonlarca oyuncu Melih'i çok sevdi. Melih de bu durumdan çok memnun. Yani rica ediyorum lütfen lütfen Melih'i bu kavgalarınıza, dramalarınıza iki fazla like almak için karıştırmayın. Bu benim hassas çizgimdir. Ya yani bunu bir kere söyleyeyim ben burada. 5 yıllık sükunetimi devam ettiriyorum. Gene alttan alıyorum ama Melih'i karıştırmayın bu işlere. O bir mizah malzemesi değil, şaka malzemesi değil. Söylediğiniz şey iftira. Yani bu kadar merak ediyorsanız eğer e, Melih Melih'le böyle bir şey olup olmadığını aramızda ben alayım uçak biletini, otelini ayarlayayım. Sorabileceksen Melih'in gözün içine baka baka sor bu soruyu. Gerçekten yürekten merak ediyorsan bunu sor. Ama bu bir şakaysa, başka bir şeyse lütfen bunu yapma. Babasına da sorabilirsin, onunla da tanıştırabilirim. Yani ben öyle bir insan değilim. Öyle de bakmıyorum Melih'e. Ömür boyu da yayınlarıma da gelecek. Ben onun yayınlarına da gideceğim. Yoğun bakımdan çıkacak, iyileşecek, gelecek. İlk yayınlaşacağız onu, gideceğiz hep beraber evine. Bunu da hiç kimse engelleyemez. Yani uzatmak istemiyorum. Benim kardeşim bu işlere bulaştırmayın diyorum sadece. Bunu söyleyeceğim. Yani biz normal eğlencemize, yayınımıza devam edelim ama bunu söylemek zorundaydım. Dediğim gibi yani beni bunu artık kırmızı çizgimiz bizim bu. Yani küçük efendi bir çocuğu bu işten içine sokmamak lazım. Size de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar yürekten. Aa, o, evet. orada, evet. orada yazılan şeyleri gördüm. Yani Melih ne alaka şimdi çocuğu niye buna bulaştırıyorsunuz <laughs> falan. Yani bayılıyorum size. Siz benim davamı anladınız. Benim kim olduğumu biliyorsunuz ve ömür boyu her yerde böyle şeyler görünce beni savundunuz. Benim zaten o yüzden konuşmama bile gerek kalmıyor hiçbir yerde. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Sizi de çok seviyorum. Yani bu, burada da yanımda arkamda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum size de. Yani başka bir şey söylemeyeceğim ben umarım da söylemek zorunda kalmam. Yani bence biz abi etkilenmeyelim böyle şeylerden. Yıllardır yaptığımız gibi yani kendi yayınımıza devam edelim ya. Yani üzülüyorum evetim çok üzülüyorum ya. Meli kankamı da çok sevmişler. Yorumlardan ben hep onu anladım. Meli herkes evet, var abi milyonlarca insan seviyor Her, Herkes ne alaka falan yazmış. Bir de kanka <laughs> Meli'yi sevmeyecek hiçbir şey yok ki yani. Atarı evet, yok, gideri yok. Çok en ufak. fazla rakip takıma gelir, kafana vurur. Yani <laughs> evet yani <laughs> en fazla <laughs> oyunda vurur yani <laughs> seni beni. Orada gelip beni yener. Kardeşim. Bu konuyu da manipüle edip bir yerlere çekebilirler. Konuşma, cambazı olmak kolay bir şey. Şaka yapmıştık, onu kastetmemiştik deyip ya da başka bir konu açabilirler. Ve bunları da yemeyeceğiz artık. Haberiniz olsun yani yapmayın. Güzel güzel bize yani bir... gücünüze bakın abi. Biz bak sarmıyoruz kimseye 5 yıldır. Siz de öyle olun bence. Öyle bireyler olun. Yani insanları sevin ya. Sevgi yaratın ve insanlar sevgiden beslensin. Nefretten, dedikodudan değil. Çok da artık konuşmaya gerek yok. Ben söyleyeceğimi söyledim bu konu hakkında. Siz de çok sağ olun arkadaşlar yani. Bir tanesiniz. İvit evet. ee, ne yapalım beyler bayanlar? Bir Ramazan Lost antrenmanı yapalım. Antrenmanı diyorum, olarak. Eski günler. Bugün birkaç şeyin oldu arkadaşlar. Mevzu ne diyenler var. İşte zaten tüm amaçları bu. Mevzu ne diyen, onları bilmeyen, tanımayan insanlara bu şekilde ulaşmak istiyorlar. Ee, bunu yani yaptırttılar. Evet, konuyu bilmeyen bir sürü insan var burada. Ee, ama durum bu şekilde. Ne yapalım? Golf oynarız bugün bir kere. Kasa açarız. Counter oynarız, Valorant oynarız. Siz yokken yani ben siz yokken dedim ben yokken. Ev, evde çok oyun oynadık <laughs> hep beraber olduk. biz. İşte Aa, evet. Bayağı, bayağı da eğlendik. Çok uzun süredir oynamıyorduk evet, ya. Yani. bir pummel Party oynayacağız <laughs> mesela. Turn Based çok güzel bir oyun.